Gömülü Sistem Uygulamaları Grup 6. Yaptığımız devrenin adı toprak nem ölçer yapımı. Yaptığımız bu devrenin amacı bildiğimiz gibi toprağın nemini ölçüp toprakta dikili olan bitkinin suya ihtiyacı olup olmadığını anlamaktır. Toprak nem sensörü iki kısımdan oluşmaktadır. Birinci port kısmı, ikincisi ise anakart kısmıdır. Port kısmı iki çıkıştan ve toprağa batırdığımız metal kısımlardan oluşmaktadır. Nem sensörü ile istersek toprağın, istersek de küçük ölçekteki sıvıların seviyesini ölçebiliriz. Toprak susuz ise direnç yükselir, su koyduğumuzda ise direnç azalmaktadır. Şimdi gördüğümüz gibi buzzer sensörümüz ötmekte. Su koyduğumuz zaman, yani toprağın nemini fazlalaştırdığımız zaman gördüğünüz gibi buzzer sensör ötmeyi bırakıyor. Yaptığımız kodlarımız.